Herkese merhaba, bugün fırında kabak mücver yapacağım. üç tane kabağı rendeleyerek başlıyorum. Kabakların ortasındaki çekirdekli kısımları kullanmayacağım. Kabaklarım hazır. Kabakları bir tülbentin içine alıyorum. Şimdi bunların suyunu sıkalım. Elinizle de sıkabilirsiniz, fark etmez. Tülbent şart değil. Bütün suyunu iyice sıkıyorum. Kabakları derin bir kaba aldım. Üzerine dört beş dal taze yeşil soğan, bir tutam maydanoz, bir tutam dereotu, yirmi yaprak nane, bir diş sarımsağı, bir çay kaşığı karabiberi, iki dolu çay kaşığı tuzu, bir çay kaşığı kimyonu, dört yemek kaşığı da lor peynirini koyuyorum. Karıştırıyorum. üç tane yumurtayı, üç yemek kaşığı unu, bir çay kaşığı kabartma tozunu ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. iki yemek kaşığı da zeytinyağı koyuyorum. Fırına girmeye hazır. Küçük boy kare borcama döküyorum. Üzerini düzeltiyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında ortanın bir üst rafında yirmi beş dakika, sonra fırının en üst rafında bir on dakika pişireceğim. Toplamda otuz ile otuz beş dakika arasında kontrollü bir şekilde pişmiş olacak arkadaşlar. Fırında kabak mücverim hazır. Dilimledikten sonra üzerinde sarımsaklı yoğurtla servisini yapabilirsiniz. Yağda kızartmadan son derece hafif olan bu mücveri denemenizi tavsiye ederim. Yeni tarifler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.